Kullanmayı daha başlangıçtan itibaren yapacaksınız. Harbiyeliler, yeni rütbeleriniz hayırlı, otuz Ağustos zaferi, bayramı hepinize kutlu olsun.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı.
doksan mezunu teğmenlerin kılıç kuşanma, diploma ve sancak devir teslim törenini onurlandırdığınız için şahsım, okul personeli ve teğmenler adına saygıyla teşekkürlerimi sunarım.
Yunus. Yunus.
Bugün yüz elli altıncı yılın mezunlarını veren ve yetiştirdiği komutanların inanılmaz boyutlarda hizmetleriyle Yüce Türk Ulusu'nun muhteşem tarihindeki birçok övünç sayfasında büyük payı olan Kara Harp Okulu'nun bu müstesna gününde başta büyük devlet adamı ve Mareşal Atatürk olmak üzere aramızdan ayrılan ve hayatta olan bütün mezunlarını en derin saygılarımızla anıyor, aziz şehitlerimize bize armağan ettikleri kanlarıyla yoğrulmuş bu vatan için şükranlarımızı sunarak huzurlarında tazimle eğiliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, bugün dört yıllık öğretim ve eğitimlerini başarıyla tamamlayan yüz kırk birinci dönem subaylar, askeri bilim ve sanat dalında lisans diplomalarını kazanarak ülkemizin öncelikli milli menfaati olan milli güvenlik hizmetinde görev almaya layık görülmüşler.
Ve subay olarak yüce ulusumuzun tevdi ettiği silahlı kuvvetlerin şan, şeref ve seçkin savaşçı ruhunun simgesi kılıçlarını kuşanmayı hak etmişlerdir. Bilimsel bilgiye dayalı çalışmalarla gerçekleşeceğinin, bilim dışı yaklaşımların hizmete hiçbir katkısı olmadığını ve ancak bilim ve teknoloji performansıyla çağı yaşamanın imkan dahilinde olacağının bilincindedirler. Yine onlar başarılı hizmet sunmada okul diplomalarının yetmeyeceğini, bir ömür boyu kendilerini eğitmeye ve yenilemeye... Ama şimdi sanıyorum Harp Okulu bu ayrılıktan hem üzüntü hem de gurur duyuyor. Gururumuz sizler gibi genç, dinamik askerlere sahip olduğumuz için üzüntümüze baskındır. Başarılarınız bu okula daima şeref kazandıracaktır. Bütün kapasitenizi kullanarak ve geliştirerek bu şerefi esirgemeyeceğinize inanıyorum. Harp Okulu sizleri profesyonel asker niteliklerini hedefleyerek yetiştirmeye çalıştı. Kendinizi bu statüde değerlendiriniz. Amatörce düşüncelerden ve davranışlardan kesinlikle sakınmalısınız. Amatör zihniyetle profesyonellik tehlikelidir. Vazifeye çok ciddi zararlar verebilir. İyi bir askeri lider, profesyonel olandır. Ve iyi bir askeri lider olmak için çok iyi bir yönetici olmalısınız. Yönetim bilgi ve becerileri kazanılmış ise, liderliğiniz kazanılmamış ise liderliğiniz yetersiz kalır. Bildiğiniz gibi komutanın dört süreci vardır. Bunlar komuta etmek, kontrol etmek, liderlik yapmak ve yönetmektir. Liderlik ve yönetim süreçleri birbirinden ayrı olmakla beraber asla ayrı düşünülemezler. Diğer taraftan çok iyi bir yönetici olmak dahi iyi bir liderlik için yeterli değildir. Bu nedenle hem yöneticilik hem de liderlik becerilerinizi birlikte geliştirmelisiniz. Bir hususu da iyi bilmeniz gerekir. Atama ile lider olamazsınız. Kanunlar, yönetmelik ve yönergeler sizi lider yapmaz. Bu statüyü bilgi ve becerileriniz ile büyük uğraşlar vererek siz kendiniz yaratacaksınız. Unutmayınız, bir ordunun küçük birlik liderlerine ihtiyacı hayati önemdedir. Ve siz bu amaca yönelik olarak yetiştirildiniz. Ancak bu konuda anlamanız gereken kritik husus, okullardan lider yetişmeyeceğidir. Harp okulu subay niteliği kazandırır ve fakat ancak lider adayı yetiştirir.
Adayların lider olması öğrendiklerini uygulamaya geçirerek adım adım bu zor statüyü kazanmalarıyla mümkün olur. Bu durum ilerideki yıllar için liderlik geliştirme programınızı şimdiden hazırlamanızı gerekli kılar. Bu gelişmeyi sağlayamadığınız takdirde rütbeli yöneticilerden farkınız kalmaz. Ortamda elinizde ve kafanızda ne varsa onunla ya zafere ulaşacaksınız ya da mağlubiyete uğrayacaksınız. Zaferi satın alacak tek şey savaşta uygulayacağınız liderlik ve komuta esaslarını barışta geliştirmektir. Silah sistemleri ne kadar gelişirse gelişsin, savaşı yine insanların yapacağı gerçeği bizi eğitimin önemine götürmektedir. Bir subay olarak öncelikli vazifeniz kaliteli bir muharebe eğitimidir. Çünkü bu aynı zamanda harbe hazırlığın da temel taşıdır. Bu vazifenin önüne hiçbir şahsi ve idari ihtiyaç geçmemelidir. Bu tür ihtiyaçların baskısı yok edilerek harbe hazırlığın kemirilmesine fırsat verilmemelidir. Kaliteli eğitime ancak eğitim biliminin esaslarını kavrarsanız ulaşırsınız. Bu nedenle kendinizi çok iyi bir eğitimci olarak da yetiştirme sorumluluğunuz var. Bu konudaki bilgi ve becerilerinizin liderliğinizi de destekleyeceğini bilmelisiniz. Çünkü genç silah arkadaşlarım, ulusumuza kaliteli hizmet yolunda sizlere üstün başarılar diliyorum. Yolunuz açık, zekanız parlak, başınız daima dik ve gerektiğinde kılıcınız keskin olsun. Arz ederim.
bin dokuz yüz doksan mezunları adına devre birincisi Topçu Teğmen Gökhan Eraslan konuşmasını sunacaktır.
Sayın Cumhurbaşkanı, insanların hayatlarında üzerinden ne kadar zaman geçerse geçsin hatırlamaktan mutluluk duydukları çok değerli ve anlamlı günler var. bin dokuz yüz doksan devresi biz genç teğmenler böyle bir günde sizleri aramızda görmekten büyük mutluluk duyuyoruz. Sağ olun. Türk Silahlı Kuvvetleri saflarına katıldığımız şu anda sevincin yanında hüznü de birlikte yaşıyoruz. Birçok büyük komutanı yetiştirmiş, bugün de iki bin yılının subaylarını yetiştirmekte olan askerlik bilim ve sanatını öğrendiğimiz, kutsal havasını teneffüs ettiğimiz harp okulundan dört yıl boyunca aynı sırada oturduğumuz, aynı şeyleri paylaştığımız, birlikte üzülüp Birlikte sevindiğimiz, gelecekte de kader birliği yapacağımız arkadaşlarımızdan ayrılıyoruz. Bir gün önceki teknolojinin eski sayıldığı, sürat ve atılganlığın zafer anlamı taşıdığı çağımız, günümüz muharebe sahasını akıcı, oynak ve son derece öldürücü duruma sokmuştur. Bu muharebe sahasında öğrenmeye ve hata düzeltmeye vakit yoktur. İlk muharebenin son muharebe olabileceği göz önüne alınacak olursa, akıllara durgunluk veren enformasyon yükü altında süratli ve sağlıklı karar vermenin başarının anahtarı olduğu görülür. Bu ise çağdaş, hatta çağı aşan düşünce gücüne sahip liderlerce başarılabilir. Öğrenim hayatımız müddetince kazandığımız çağdaş düşünce yapısı, askeri liderlik özellikleri, modern yönetim anlayışı, problem çözme ve karar verme becerilerimizle bu vazifeye talip oluyoruz. Bugünden sonra öğrenmeye duyacağımız bitmeyen açlık, mücadeleci ruhumuz ve davranışa yansıyan bilgi gücümüz iç ve dış tehditlere karşı vatanın sarsılmaz kalesi olacaktır. Kanımızı alevlendiren ulus sevgimiz ve tarihimizden aldığımız kuvvet, dinmek bilmeyen çalışma azmimizin tükenmez kaynağıdır. İşte bu sarsılmaz azimle aldığımız emanete sadık kalacağımıza huzurlarınızda and içiyoruz.
Devre birincisi Topçu Teğmen Gökhan Eraslan huzurlarınızdadır Sayın Cumhurbaşkanım.
Teğmen Eraslan. Sağ ol. Ankaralı. Memur. Ankaralı.
Sayın Cumhurbaşkanım.
Sağ ol.
Sağ olun.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Sayın Kaya Erdem tarafından bir adet dolma kalem takımı, Başbakan Sayın Yıldırım Akbulut tarafından bir adet renkli televizyon, Milli Savunma Bakanı Sayın Safa Giray tarafından bir adet dijital günlük, Milli Eğitim Bakanı Sayın Avni Akyol tarafından bir adet dolma kalem takımı, tarafından bir adet cep bilgisayarı ile ödüllendirilmiştir. Okul ikincisi Topçu Teğmen Sedat Göksu'ya.
Tebrik ederim. Bundan sonraki hayatında başarılı geçmesini kıymetli emanet ederim.
Dostum
Tebrik ederim.
Sağ ol.
Başarının devamını dilerim.
Sağ ol.
Baş Teğmen Tufan Alper,
Tebrik ederim.
Sağ ol.
Başarıların devamını.
Sağ ol komutanım. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.
Tebrik ederim.
Sağ ol.
Başarının devamlı olmasını diliyorum.
Sağ ol.
Tabii.
Sağ ol. Sağ ol komutanım. Sağ olun komutanım.
Komutanım. Sağ ol. Sağ olun.
Sağ ol.
Kaç.
Oh, ön. Adım. Marş.
Kore Kara Harp Okulu ile Türk Kara Harp Okulu, bin dokuz yüz seksen üç yılındaki Kore Kara Harp Okulu Komutanı Korgeneral Lee Su Huang'ın ziyaretlerine.
İtibaren kardeş Harp Okulu olmuşlardır.
Sen de o tarafa dönersen iyi olur.
Thank you very much. I'm very glad to have this present from you.
Yetiştiren Kara Harp Okulumuzun yurt ve millet görevlerinin devralınışlarının bir sembolüdür. Bu kutsal emaneti devralmanın ve en iyi şekilde yapmanın bilinci ve inancıyla bin dokuz yüz doksan yılı mezunu arkadaşlarım adına yüz kırk birinci dönem Yıldız ve plaketini yüksek müsaadelerinizle takıyorum.
Kafanı bu tarafa çevir.